Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Brawl Stars oynuyoruz. Adını unuttum ben. Yiğit'le beraber arkadaşım Yiğit'le.
Ve arkadaşlar siz yokken biz bir kayıt almıştık, video çekmiştik.
Ben 8 ama
Depolama alanı yetmedi. Ben Emz çıkardım, o da 8 biti aldı arkadaşlar.
evet arkadaşlar, yani özür dileriz ya. Yer kalmadı.
Emz'i yıllar sonra aldım.
Yer kalmadığı için.
Uf, çok iyi Emz ya. İsmine bak.
Yer kalmadığı için mecbur videoyu kapattık. Ve ben 8 bit, Yiğit de Emz aldı.
Oo, herkes alıyorum. Herkesi alıyorum Emz'de. Ben yargı dağıtırım bu Emz'de. Baksana herkes AFK gibi duruyor hemen. Oo, biz çok iyiyiz ha. Çok ünlü karakterler seçmişiz. Direkt 9 yük olduk biz.
Ama çok kolaylar lan adamlar.
Zaten iki takımı biz aldık. Ay, sıfır yüklü bir Barley var burada. Kaçıyor.
Yerim ben onu. Ha, kanka öldürme öldürme öldürme.
Shelly var burada. Shelly'yi öldürürüm.
Tamam Shelly öldür, Shelly ciddi karakter. Şu Barley'i öldürme daha.
Tamam, öldürmüyorum.
Nerede Barley?
Bilmiyorum. Arkadaş olalım diyelim, bakalım anlayacak mı? Arkadaş.
Yok Barley arkadaş.
Arkadaş da olmuyor.
Mecbur olmak zorundasın. Kanka vurmayacağım vurmayacağım. Hayır vurma.
Hayır.
Vurma vurma.
Bize niye trip atıyor?
Oğlum vurma vurma.
Niye bize trip atıyor bu?
Vur lan tamam.
Bize onun babasıymış gibi bize trip atıyor ya.
Oh 13. What? Onun babasıymış gibi dedi.
Oğlum siz sıfır yüklü birisini bekliyordunuz değil mi?
İşte biz öyle birisi değiliz. Karla öldürme, Karla öldürme, alanı öldürerek. Öldürerek. Öldürelim. Hiç gibi öldürme dedik.
Kaç kişi öldürdüm bilmiyorum ama 4'ten fazla kişi öldürdüm. Bir dakika sayarım.
Ya arkadaşlar bu arada yine çok özür dilerim.
3, 4, 6, 7 kişi öldürdüm.
Seyit Bey'imizi videodayken almıştık ama bu tabi videoyu uzun yap dedi, yer kalmadı.
6, 7.
Alamadık. Aldık da işte videoda gözükmedi.
Gerçekten 8 bin elmas.
<laughs> Emz aldım. Emz aldım ne? 8 bit aldım. Player one.
Arkadaşlar bu arada şunu bilen var mı bilmem ama Emz'in telefonunda Poco var.
Onu bilmeyen yok ki.
Yani bilmeyenler için söylüyorum yine de. Brawl Stars yeni başlayanlar.
<clears throat> Burası da şu an yeni başlayan yok. 2 yıldır 100 milyona kaldı oynama sayısı. 2 yıl önce çıktı oyun. İşte Brawl Stars'ın bir sürü çakmasını yapmışlar ya.
2 kişi öldürdüm. Ne bileyim Big Box mudur nedir?
İşte Super Cats diye bir oyun bir de. Acayip kopya çekmişler yani.
Ve
Biz neden bu kadar kolay 10 yük falan oluyoruz?
insanlar bunların gerçek Brawl Stars olduğunu sanıyor. Yani sandıklarını sanıyor. Konuşamadım. Gerçek Brawl Stars oyunu sandıklarını sanıyorlar bu çakma Brawl Stars yapanlar. Ama bilmiyorlar ki hapse girecekler.
Gerçeği burada.
Aynen. Gerçeğini 100 milyon kişi oynuyor. Oyunu 1000.
Biz niye bu kadar kolay 11 falan alıyoruz?
Ya sen böylece ultimi attın, yerim ben seni. Oğlum çok kolay lan.
Güzel.
Ha, ikimizin de karakterinde.
Evet. Ama kupalarımız düşük ya.
Aynen.
Kupaları düşük veriyor bize de işte.
Kanka ultini burada kullanma. Adam gördüğünde kullan. Ultisini sen biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Kullan kullan ultini kullan.
Adam yavaşlatıyor.
Kanka. Ha bir de canını da götürüyor. Kanka öldürme öldürme. Dalga geçecek dalga. Öldürme bir sonrakini, tamam mı?
Tamam. Ne bileyim.
Hatta adamı birinci yapacağım. Yapalım.
Böyle üzülme mesajı atamam sonra diyelim. Biz ölüyoruz.
Biz oynayalım.
Ya şu kupa yoluna başka karakterlerle koysa daha kolay kupa kasarım.
Ha 50 bin kupaya kadar yükselttiler ya.
Biliyorum ama başka karakterler koysa. Mesela ne bileyim 5000'e koysunlar, 9000'e koysunlar.
Ama 5000'de var zaten.
5000'e karakter yok. 6000'de var.
Kanka o kadar çabuk da yapmak istemiyorlar.
Mesela 5000'de verse ben direkt alacağım. Sen de direkt alacaksın. Yani güzel aslında yani. Güzel oyun. Ama kolay karakter vermiyor. Hiç beklemediğin zamanlar veriyor. Diyorsun ki Leon ver diyor, vermiyor ama. Hiç beklemediğin zaman, yorgun olduğun zamanlar genelde.
Ya bu artık bak. Artık bunlar karakter vermiyor. İstemiyor karakter diyorsun, ondan sonra veriyor.
Bence biz direkt ortaya gidelim ya, ne dersin? Zaten kupamız düşük.
Kanka zaten adamlar oynayamıyor ya.
Hadi gel.
Kanka ben burada adam alacağım, bekle.
Tamam.
Bir adam aldım ben buradan, haberin olsun.
Tamam. Boş veriyoruz. Boş boş dayı dayı.
Ama canım çok az. Ben buradan bir adam aldım ha. Canım çok az. Kanka sen oradan kupa kas, bundan adam alayım.
Kupa mı kasayım?
Kupa kas, kupa kas diyorum. Güç puanı kas. Adam aldım ben buradan bir sürü.
Ben de buradan bayağı yük aldım.
Tamam. <laughs> Oğlum çok kolay lan.
Ya oyun niye bu kadar koyun gerçekten? O şimdi kızgın olursa attı, ben de gülen yüz. Ana ölmeye gitti.
Kanka vurma. Öldürme. Ne? Kanka öldürme, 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 öldürme. Takım olmaya çalış. Tamam kaç. <laughs> Öldür, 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 öldür. Ya 8 de çok iyi ya.
Benim de çok iyi. Ben bu kadar
Ya Emz ben çok ezik sanıyordum.
uzakta
Kanka gel. Pablo Pro diye adam var.
Öldürebilirsin.
Onu da aldım. Aldım ben bir adamda. Ne oldu ya?
4 iki takım da gelmişler, birbirlerine yapışmışlar.
Abi ne olduğunu anlamazsak, ne olduğunu anlamadan birinci oluyoruz. Tekrar oyna, tekrar de.
Tamam.
Yokmuş.
Ama tekrar çıkmadık.
Senin kaç tane arkadaşın var be?
Bakayım arkadaşlar.
Asasına kandırıcılar. Benim kaç tane var?
Asasine Enes.
Benim 16 var.
Asasine Enes.
İnanacaklarını mı sanıyor adamları?
Bilmiyorum.
Benim 16 karakterim var. Aa, karakter diyorum. Arkadaşım var. Bu arada kaç karakterim olduğunu merak edenler var.
22.
22 karakterim var. Yiğit'in ise 23 karakteri var.
Benim, aa doğru, benim 23 oldu.
Emza aldıktan sonra.
Ortaya gel ya.
Kanka, kanka ben burada adam keseceğim.
Ortaya gel.
Seni çok kıskanıyorum biliyor musun?
İyi, tamam.
Tamam, ben geliyorum kanka. Ortaya.
Gel büyükleri alalım.
Sen alıyorsun da işte.
Hem de geliyorum diyorsun. Sonra diyor ki sen alıyorsun diyorsun.
Oğlum geliyorum da. <laughs> Bu hızla gelinmez ki zaten. Benim suçum değil.
Aslında haklısın. Arkadaş.
Bir Penny geldi. Sana öldü. Kanka şunu alak.
Gel. Bu biraz iyi oynuyor. Ya kötü.
<laughs> Bize sayar mı yani bize? Kanka al sana geç attım.
Hayır. Niye bu beni vurmuyor ki?
Kanka korkuyor senden, takım alalım diyor da. Kanka Shelly var sağda.
Yine çok kolay olduk.
Ha, Penny'ymiş o.
Çok kolay niyeyse ya. Şurada birisi var.
Biliyorum. Kızgın.
Bak o kızgın attı lütfen gülen yüzü. <laughs>
Kanka Penny ultisini attı.
Hiç sıkıntı yok kardeşim.
Ya öldürme öldürme, ne olur öldürme, ne olur öldürme.
Tamam öldürmüyorum. Gel biz alanın ortasında şurada bekleyelim. Mekanın sahibi.
Kanka bura bizim evimiz ya. Ultisini atıyor bak, yazık lan. Takım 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 da takım da. Takım. Hadi lan ne olur oğlum.
Bilmiyorlar ki takımı. Of bana ne ya, gidip öldüreceğim.
Ya ne kıymaz bir adammışsın. Kıymaz kıyma.
Kırmızı.
Çok kolay. Yani eğlencesi kaçıyor.
Aynen biraz daha kupa şey yaparak.
Daha geçmek istiyorum adamlarla.
Ya hayır işte anlamıyorlar. Arkadaş olan diyorum anlıyorlar. Dakika şurada bakayım.
Adam koltuğu daha yeni almış ya. Arkadaşlar ayağımla oynuyorum lan. Hadi. Hadi ayağımla oynuyorum. Arkadaşlar yürüme ellerimle ateşi ayağımla atacağım. Hadi bakayım.
Çok zormuş, boş ver.
Ben ortaya gidiyorum, gel istersen.
Geliyorum.
Oo, gelen var, bir sürü gelen var.
Kanka bu hızla gelinmiyor da neyse. Ben şu koltuğu bir alayım.
Tamam, sen bir koltuğun haline bak.
Aldım ben koltuğu. Ben kutuları arayayım şuradan.
Biz de buradan uza. Bir tane enerji yükü düşürmüş. Onu da tamamlayıp giderken ben geldim. Bırak.
İşte böyle pro şeyleri çekmek istemiyoruz ama.
Ana ben yükü öldürmüşüm.
Yani elimizde değil. Adamlar ölüyor hemen. <laughs> Bu ne lan? Farkında olmadan. Kanka beni bekler misin ya?
<laughs> Ama çok yavaşsın.
<laughs> Oo. Birazcık zor olacak gibi.
Oo bak bu çekişmeli.
Aynen, çok çekişmeli.
Bayağı çekişmesiz. Çünkü ben direkt bu Penny'yi aldım.
Kanka ben Daryl alacağım şimdi. Hızla.
Ben aldım Penny'yi.
Kanka gel, Daryl burada.
Geliyorum.
Kanka gülen yüz attı. Takım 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 takım.
<laughs> Nerede ki?
Şurada. Ulan yazıklar olsun lan. Ben sana takım olmak istedim.
Hadi bakalım.
Aa, videonun dakika oldu.
O zaman burada bitsin.
Arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki video için görüşmeye kalın. Ne dedim lan ben? Bir video için bir sonraki video. Tamam boş verin. <laughs> Girişin çıkışını unuttum. Hoşça kalın. Beklemede kalın.
Bay bay.